Merhabalar, bugün sizinle domates reçeli yapacağız. Marmelat olacak daha doğrusu, acılı domates marmelatı yapacağız. Şöyle ben jalapen biber kullandım ama acı her türlü biberi kullanabilirsiniz. Çekirdeklerini temizledim. Bu da iki yüz gram biberim var orada acı. Domateslerimi şöyle iri iri doğrayacağım. Çünkü daha sonra bunu rondolayacağız. El blenderıyla daha doğrusu. Biberlerimi şöyle incelteceğim. Ve şu şekilde mümkün olduğunca ufak doğrayacağım ki çabuk erisin bunlar da. Ve doğradığımız biberlerimizi de domateslerimizin üzerine ilave ediyoruz. Ocağımı yakıyorum. Şöyle dört tane karanfili de atacağım içerisine. Ve şöyle gördüğünüz gibi şu kadar bir tarçını da atacağım. Domatesin tadını alsın, bir aroma versin. Şimdi bunların e, iyice pişmesini istiyoruz biberler yumuşayıncaya kadar. E, daha sonra el blenderıyla güzelce ezeceğiz. El blenderıyla güzelce ezdiğimiz domates ve biber soslarımızı içerisine limonumuzu ekliyoruz. Bir tane limon suyu ve e, şekerimizi ilave ediyoruz. Ve içerisine şimdi diğer tarçınları çıkarttım. Bir tane şöyle büyük tam boy bir tarçın atıyorum. Bir iki tane de daha önceden koyduğum karanfillerden içinde var. Onları çıkartmadım.
Bunu şimdi bırakacağız. Kaynayacak. Tamamen kendi kıvam alıncaya kadar. Arada böyle karıştıracağız. Bu şekilde üzerinde biriken köpüklerini de alıyoruz. Bir saat kaynadı domatesimiz. Gördüğünüz gibi gayet güzel kıvam aldı. Ee, bunu kevgirden de geçirmedim. Çekirdekleri domatesin her şeyi içerisinde. Ee, ve koyduğumuz karanfil tarçın da çok güzel bir koku ve aroma verdi. Şimdi kavanozlarımı da ben e, fırında steril ettim yüksek ısıda. E, ve sıcak sıcak kavanozlayıp kapatacağım. Şöyle temiz bir havlu kağıtla ağzını silelim. Sonra sıfır kapakla güzelce sıkıca kapatıyoruz. Kapattığımız kavanozumuzu şu şekilde ters çevirip bırakacağız sabaha kadar. Reçellerimiz soğudu. Çevirdik. Gayet güzel vakumlandı. Üzerine etiketledim, tarihledim ve şu kadarını da kahvaltı için ayırdım. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Kokusu, aroması gayet güzel. Bence kış için harika bir reçel oldu. Mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun şimdiden.